Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Halkalı Bilek Güreşi ekibinden Ömer Ustaömer. Yok o değil, şaka yaptım. Şimdi arkadaşlar ben bir süredir hastaydım zaten. Bu hastalıktan dolayı bayağı ciddi kilo verdim. Ondan önce de şekeri bırakmıştım. Ondan da bayağı güzel kilo verdim. Yani şu anda aslında hani bilek güreşi formunu bırakın. <laughs> Hani ayakta duracak halim çok fazla yok. Bayağı zorlanarak bir şeyler yapıyorsunuz. Zaten nitekim birçoğunuzda da eminim ki aynı sıkıntı vardır. Bitmeyen bir öksürük ve o halsizlik, geçmeyen bir halsizlik. Şimdi şunun için bu videoyu çekiyorum. Ben normalde çok fazla hayatım boyunca kendime bakan birisi değildim. Yani böyle beslenme olarak. Şimdi bir karar verdim. Dedim ki bir 4 aylık süreçte bir elimden geldiği kadar iyi antrenman sürecine gireyim. İyi bir form yakalamaya çalışayım. Ve bu süre zarfında beslenmemi güzel yapayım. Tavuğuydu, yumurtasıydı, pilavıydı gibi. Hem de böyle supplement olarak. Şimdi bunu birkaç arkadaşımıza, abimize duyurduk. Bu tarz böyle supplementler ve bu tarz böyle vitaminler, takviyeleri temin ettik. Şimdi buradaki abimiz ismini çok vermek istemiyor. Sağ olsun bir de en iyi markadan temin etti bize, Weider'ın. Weider piyasaya göre böyle pahalı gözüküyor ama işin aslı hani iyi bir araba düşünün, Mercedes düşünün, bir de yanında çok alakasız bir araba düşünün. Genel olarak konuşuyorum tabii ki. Çünkü birçok marka, iyi marka tabii ki var. Ama genel olarak böyle genelleme yaptığımızda hani bir Mercedes düşünün, bir de çok daha böyle zayıf bir araba düşünün. O şekilde bu Weider'ı ben çok araştırdım zamanında. Hatta 1995 yılında ilk vücut geliştirmeye başladım. Girdik zaten olimpiyatların olduğu yerde falan böyle Weider'ın sürekli reklamları, herkes Weider kullanıyor gibi şeyler oluyordu. Hani bir ürün size veriyorsa bunun içindeki etken madde çok önemli. Bunu mesela kreatini bildiğim kadarıyla gerçekten efsane bir kreatin. %100 emilimi sağlıyor. Normalde daha düşük miktarlarda vücut alıyor bu kreatini. %100'ü vücudunuza girmiyor. Reseptörler hepsini alamıyor. BCA mesela nitekim aynı. Yani hepsi bence efsane. Glutamin takviyesi de varmış. Proteinde aslında en iyisi vardı bir tane. Ondan alınacaktı. Premium Hydro Whey alınacaktı Weider'ın. Ben daha önceden bir abimiz hediye etmişti gene Hydro Whey'i. Pütürlenmemesi için ne yapmanız gerektiği video çekmiştim ya işte. O dedim abi ondan almayın. Onun bir düşüğü ama düşük değil aslında. Çok iyi ama onun bir düşüğü. Çünkü o en iyisi bildiğim Weider'ın. Bu da sanırım kırmızı meyveli. Bakalım bunu deneyeceğim. Öbürkünü içerken biraz zorlanıyordum işin aslı. Çünkü tat olarak benim biraz damak tadım ne yazık ki çok bu tarz sporlara uymuyor. Çünkü mideniz böyle teneke olması gerekir. Yani ne bulursa içebilmeniz, yiyebilmeniz gerekir ki çok iyi olasınız bazı şeylerde. Onun haricinde ilk defa kolajen takviyesine başlayacağım. Kolajen biliyorsunuz ki vücuttaki en çok olan protein, kolajen proteini. Her yerinizde vücudunuzun bulunduğu, cildinizin güzelleşmesi için dahi kullanılan, eklemlerin güçlenmesi için dahi kullanılan tip 1, tip 2, tip 3'ün olduğu bir kolajen takviyesi. Hatta 10-12 gram alıyorsunuz burada.
Bu da normalde TBT'nin ürünü. TBT Nutrition'ın ürünü. İçinde hyaluronik asit de varmış. Onu şimdi fark ettim inanın. Bunlar da sağ olsun böyle hani bu 4 ay süreçte bana faydası olsun diye gönderilen. Halbuki bundan şu an elimde birkaç tane var. Bir tane yok. Bunlardan elimde birkaçar tane var. Bir tane yok. Bu normalde omega 3 zaten hepimizin kullanması gerekiyor. Multivitamin. Bu çinko magnezyum. Benim bu çinko magnezyum zaten ben bu tarz şeyler olmadan önce kendim temin etmiştim. Çünkü kol tedavisinde fizyoterapist arkadaş Murat bunları aktif düzenli şekilde kullanacağımızı söylemişti. Bunları o şekilde başladım zaten. Sonradan da işte sağ olsun Harun bunun sahibi. O destek olmak istediğini söyledi. O da aynı şekilde gönderdi bana onlardan. Bunlardan da bayağı var elimde. Hani birkaç ay en az götürür şu anda. Çörek otu yağı var. Ama işin en güzel kısmı şunları çok seviyorum. B12. B12 böyle damla damla damlatıyorsunuz. Çok güzel oluyor. Çok yormuyor beni. Ben tabletler biraz yorar beni çünkü. Demir vitamini zaten içinde C, D, A da var. Propolis ve D3 vitaminleri. Bunlar şimdi var arkadaşlar. Bir de işte bu beslenme olayını çözmem gerekiyor. Çünkü az bir maliyeti yok ki protein daha şu an 85 servis. Bana en kötü ihtimalle 2 ay rahat gidecek zaten gözüküyor. Yani bir aylık şey de değil bunların hepsi. Bazısı daha uzun süre gidecek. Bazısı daha kısa süre gidecek. Ama dediğim gibi işte bir yumurtasıydı, tavuğuydu vesaire onları da bir çözdüğüm zaman, çünkü gerçekten ayda 2-3 bin de onlara gidiyor gözüküyor. Onları tam çözdüğüm zaman ciddi bir sürece gireceğim kısmetse. Şu an kollar, bilekler böyle bir iyi küçüldü. Çok şey hissetmiyorum kendimi. Çünkü bayağıdır antrenman da yapamıyorum. Hastalıktan bayağı da kilo verdim. Yani vücut iyice çöktü şu anda. En dip zamanlarımı yaşadığımı hissediyorum. Ama kısmetse bir 4 ay sonra size de paylaşmak istedim. Çok ciddi şekilde bir sürece gireceğim inşallah. Yani o süre zarfında elimden gelenin en iyisini çok ciddi şekilde yapacağım. Ha, o 4 ay ne zaman başlayacak? Şu hastalığı tam bir atlatmam lazım. Belki 10 gün sonra, belki 15 gün sonra, belki bir hafta sonra. 4 ay sürece kısmetse gireceğim. O zaman tabii ki yani elimden geldiği kadar iyi antrenman yapmaya çalışacağım ki ben antrenman yaptım böyle. Hatta sol kolum bayağı ciddi sakatken sağım da sakattı ama solum daha böyle rahatsız ediciydi. Birini tercih etmek zorunda kaldım enteresan bir şekilde. 9 ay bu kolu çalıştım çok ciddi şekilde ve ne beslenmeme dikkat ettim ne farklı bir şey yaptım. Yani yoktu ortada bir şey doğru düzgün. Yine çok iyi yerlere geldim. Yani kilomun üstündeki insanlar dahi böyle Türkiye'deki dereceli, dünya dereceli insanlar dahi böyle çok sıkıntı yaşamadan yenmeye başladım. Ama ne yapıyordum? Sağ kolda 4 saat kadar bir antrenman yapıyordum. Şimdi bu vücut geliştirmeyle karıştırılmasın arkadaşlar. Benim o 4 saatim tabii ki bir kortizol salınımı gerçekleşiyor. Sizin orada durmanız gerekiyor. Katabolik etki başlıyor vesaire vesaire. Bir sürü derin konu. Çok önemli değil. Ama ben kendimi ona alıştırdım ve 2 günde bir antrenman yapmıyordum. Yani gelip de bir saat yaptım. 2 gün sonra da antrenman yaparım. 45 dakika yaptım. Bir gün sonra da farklı bir kas grubunu çalışırım. Bir sıkıntı olmuyor. Ama benim yaptığım antrenman 3 saat, 4 saat bazen sürüyor. Ve açısal antrenmanlar yapıyorum.
Eklem baskısını çok fazla çalışıyorum. Belki 1-1,5 saat eklem baskısı çalışıyordum. Belki 2 saate yakın çalışıyordum. Elimin rotasyonumu çok ciddi yapıyordum ve 4 günde bazen, bazen 5 günde bir antrenman yapıyordum. Ama tabii bu biraz ileri seviye olmanız gerekiyor arkadaşlar. Kafadan kaslarınız daha gelişmeden, açılarınız oturmadan siz böyle bir antrenman sürecine girerseniz 3-4 günde bir yaparsanız onu oturtamazsınız hiçbir zaman. Belli bir seviyeye geldikten sonra yapacaksanız yapın diye en fazla söyleyebilirim. Bir de kendinizi çözmeniz gerekiyor. Ben şimdi bu şekilde yaptığımda 4 gün sonra gene hala çok iyi hissetmiyordum kendimi ama 5. gün sonra inanılmaz hissediyordum kendimi. Yani sanki demir gibi hissediyordum kendimi. Tabii kendime göre konuşuyorum. Herkes yenebilir, öyle bir derdimiz yok. Ama bu süreç beni çok iyi gelişmemi sağladı. Şimdi buraya sadece bir de ne yapacağım? Biraz da böyle kolumun böyle bir beslenme sürecine girdiysem biraz da kolumun büyümesini isterim. Hani iyi bir şekilde girmesini isterim. Onun için de işte bir o tarz bir 4-5 günde yapacağım bir kendime özel bir antrenmanım var. Bir de böyle daha böyle hacim kazanmak için biceps triceps tarzı gireceğim. Belki omuzu da araya eklerim. Belki kanadı ufak ufak tabii eklerim, onlar gözüküyor. Onlar da olacağı da ama bicepsin tricepsin daha yoğun olacağı. Görselde biraz kazanmak istiyorum. Çünkü ilk defa böyle beslenme sürecine gireceğim. Ya benim 30 yıllık geçkin spor hayatım var. Vücut geliştirme dahil 30 yıl. Tekvando'da içine aldığınız zaman o daha da uzuyor. Çünkü daha eskisi de var onun. Yani o tekvandoyu vesaire işin içine aldığınız zaman biraz daha uzuyor tabii ki. Yani bilek güreşine başladığımdan beri de hayatımın hiçbir aşamasında ben 3 antrenman arka arkaya gerçekten ihtiyacım olan proteini almadım. Yani öyle bir derdim oldu mu? Olduğu dönemler de oldu. İmkan olmadı. Daha çok imkan olduğu zamanlar oldu. Öyle bir derdim olmadı. Çok böyle uğraşayım, dinleyeyim diye bir savaş veremedim. Bizim hayatımız antrenmanla geçti. Yani işin olmazsa olmazı beslenmedir. Hiç araya katamadım. Katmadım. Bir şekilde olmadı. İlk defa şimdi deneyeceğim. Bakalım bu videoyu çekiyorum, atacağım kısmetse ama yapacak mıyım? Bu odaklanmak istiyorum, yapmak istiyorum. İşte kolumda tedavi sürecinde ondan da bahsedeyim biraz. Benim şu ön bilek kısmıma baskı yaptığım zaman şu arkalarda bir yerlerin, yani şu kısımlarda şu an benim mesela dokununca çok acıyor. Çok rahatsız ettiğini fark ettik. Biz genelde burasına odaklandık. Yani bayağı bir seansı buraya yaptık ama asıl sıkıntının burada da var ama bu arkalarda olduğunu fark ettiğimizde tek bir seans girebildik. O zaman da işte fizyoterapist, şimdi o zaman söylüyorum, tam benim buram çok sıkıntı elimde, orada müdahale etmeye başladı. Buradan geldi bir şeyler yaptı, benim buram baskı yapmaya başladı. Bildiğiniz böyle yani bir şeyleri koparsa buradan anca o kadar acırdı. O kadar rahatsız etti. Buradan baskı yaptı. Sonra buradan gitti gitti kası takip etti. Buraya kadar geldi. Ondan sonra işte burada acıyor mu dedi. Burada acıyor mu dedi. Şöyle geldi geldi. Burada acıyor mu dedi. Orada acımıyor dedim enteresan bir şekilde. Yani büküyorum çekiyorum acımadı. Ve çok ciddi acırken bunu konuşuyoruz. Yani ciddi şöyle şöyle bile yapamıyorsunuz. Ondan sonra oraya bir tane bant çekti. Ben tabii sırt üstü yatıyorum. Şu şekilde duruyoruz. O böyle tek elle tuttu. Çok rahat büktüm. Hiç acımadı. Sonra iki elle tuttu. Gene çok rahat çek, çek bastım buraya doğru ve yatarak yapıyorum bunu. Allah Allah diyorum, birden gücüm yerine geldi. Yani kolda acı olmayınca psikolojik olarak inanılmaz hissettim kendimi. Birden güç hissettim kolumda. Ondan önce bomboş koldum. Yani şöyle bir şey yapsam kalsam kaldıramam. Aşağıdan bir demirci çağırdı. O da bayağı böyle belli, eller kollar duba gibi ve bütün ağrıları ona yaptırıyorlarmış. Ona bir tuttuk. Çok rahat yaptım. Acısız olmadı. İki elle tuttu ama iki elle böyle tuttu. Kolu böyle duruyordu.
Yani hem beni böyle tutuyor, kolu böyle duruyor. Ben böyle dururken ikinci el burada. Burada da kemik baskı burada. Yani ben bu kemiğine baskı yapıp buraya almak zorunda kaldım. Gene gittim. Yani çok öyle sıkıntı yaşamadım. Gene bastım ama tabii onun kolu sonradan çok fazla acımış. O kemiğe baskı yapınca ben çünkü şöyle dikin aşağıda kemiğine baskı yaparak buraya çekmek zorunda kaldım. Ama benim buramda bir ağrı oldu. O ağrı olduktan sonra şimdi psikolojim o kadar bozulmuş ki 20 yılda. Kendisi de onu söyledi hatta bana. Senin dedi hocam çok ciddi şekilde psikolojik kaygıların, sıkıntıların var, korkuların var, kolun acır diye. Ve ben de o acıyı orada hissettiğim anda benim gücüm bomboş. Yani boş bir şey yok. 5 kilo kaldıramayacak güçte hissediyorum kendimi. Ama şurada bir yerde bir ağrı olmasın. Yani belki şu anda durup yani hiç ısıtmadan belki 50 kilo kaldıracak gibi hissediyorum. 50-60 kilo böyle kaldıracak gibi hissediyorum tek kolla. O kadar fark edebiliyor. Yani psikolojik olarak çok dağılıyorum. İşte o iki elle attıktan sonra buram ağrı girdi ve benim hani bir 30 saniye önceki demir hissiyatı böyle tuttum, elim esnemeyecek sanki. Birden böyle oldu. Bomboş. Hiçbir şey kalmadı. Yani ben şunu da fark ettim. Benim bu işin psikolojisini de aşmam gerekiyormuş. Yani çünkü sakatlandıktan sonra birilerinin yanına mesela gidiyorum bazen. Ya bakıyorum benim elimde niye güç yok diyorum. Yani bomboş hissediyorum kendimi. Ama bir Nurofen oluyorum. Birazcık rahatlama oluyor böyle. Sanki böyle demirleşiyorum birden. Tabii kendime göre demirleşiyorum. Kimseye kıyas yapmıyorum. Bunun psikolojisini de açtığım zaman inşallah kolumu inşallah tabii tedavi değil şu anda. Doğru yerlere muhtemelen yakaladık. Düzelirse de inşallah böyle bir sene hazırlanmayı düşünüyorum. Bu bir sene hazırlandıktan sonra, çünkü ondan önce girmenin bir anlamı yok. Ben şu ana kadar düzgün antrenman yapamıyorum. Kilo kaldıramıyorum. Nurofenle yapmayacağım için bunları konuşuyorum. Yani Nurofen araya katmadan antrenman yapacağım. Çünkü Nurofen kattığım zaman cable'a 182 kilo takıp bu şekildeyken basabiliyorum 2-3 tekrar, 4 tekrar belki. Hani tabii ağırlığı 180 kiloda tahmin 96-97 kilo geliyor. Gerçek ağırlıkta. Yani kolunuza böyle 96-97 kilo bastığımı düşünün. O kadar iyi hissediyorum kendimi. Ama yani bu duruma baktığımda hani bu rahatladığımda ben daha iyi kilolar basacağım. Yani daha çok kilo çıkacak. Daha kilolar arttıracağım. Daha uzun süreli sistematik bir antrenman sürecine gireceğim. Çünkü bir gün aşağı ineceğim, antrenman yapacağım. Günü gelmiş. Kolum bakıyorum acıyor. Yapamıyorum. Canım sıkılıp yukarı çıkıyorum. Yani bir düzen yok ortada. Şimdi birçok genç arkadaşa bakıyorum. Çok güzel çalışıyorlar. Antrenman günü gidiyor, antrenmanı yapıyor ama bir batması bir şey yok kollarında. Acısı yok. Şimdi benim koluma çuvaldız sokuyorlar. O öyle kendi kendine orada antrenmanı yapıyor. Yani o aradaki farkı da yakalamalarını kimsenin tabii beklemiyorum. Sakatlanmadan kimse bu durumu anlamaz arkadaşlar. O yüzden inşallah o bir sene zarfında da böyle çok kombin şekilde bu tarz şeylerle böyle beslenmemi güzel ayarlayarak inşallah kaçırmadan hatta proteinimi vesaireyi yapacağım, bakacağım ne duruma geleceğim. Yani benim normal bir süreçte kolum 50'ye kadar çıktı. Çok limitlerinde çalışarak böyle. Burada tabii benim bu kilolarda, bu kilo derken 105 ortalama kilom benim. 100-105 civarında. Hani 105-107 civarındayken de en fazla, çünkü antrenman yapıyoruz. Kollar hacmimiz büyüyecek illaki inşallah. 51'i bile görmez diye düşünüyorum. Yani çünkü benim yapım en fazla 50'yi limitlerinde öldüre öldüre yaptım böyle. Arka arkaya birkaç gün yaptım yaptım, kan gönderdim, sonra bir daha yeniden bir daha yeniden. Öyle en sonunda 50'yi görebildim. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Böyle genel bir planlamamı kafamda yapmıştım. Bunu sizle paylaşmak istedim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.